Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yarının bülteni için beraberiz. Şampiyonlar Ligi'nden tam 8 tane maç yorumlayacağız. Bugünün bülteni sanki biraz daha kolaydı. Yarın inşallah bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Beni Instagram'dan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Özellikle Instagram'dan canlı yayınlarımız devam ediyor. Atilla abi de aldık biliyorsunuz. Şükrü abi de alacağız. Bayağı da hızlı büyüyoruz zaten. 2500'e yakın abonemiz oldu. 2 aylık kanalız daha, 2,5 aylık kanalız. Böyle hızlı gidiyor yani inşallah. Böyle devam edersek daha da iyi yerlere gideceğiz. Zaten kuponlarımız geliyor. Allah'a çok şükür devam edeceğiz inşallah. Biz de bu aralar iyiyiz. Çarşamba günü bülteniyle ilgili başlayalım arkadaşlar. 467 kodlu Atletico Madrid Monaco maçı. Şimdi Atletico Madrid Monaco maçında arkadaşlar ben Atletico Madrid'in handikaplı yeneceğini tahmin ediyorum. Monaco'ya güvenemiyoruz. Çünkü Monaco çok sıkıntılı. Ne olur ne biter orada bir şeyimiz yok. Yani hafta içi bile yenildiler biliyorsunuz. Madrid'de de Barcelona derbisini kaybetmedi. Barcelona maçını kaybetmedi. Geldi. Burada bence şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada ben kafamda bu maçı yorumlarken çok karmaşık geliyor. Çünkü 5 yemiş bir tane ne Monaco kendi evinde. Sonra Thierry Henry bu takımı biraz defansif oynatmaya başladı bu gollerden sonra. Kendi evinde ama hala hata yapıyorlar. Atletico Madrid bence bu hatalardan yararlanır. Handikaplı bir şekilde bence yener diye düşünüyorum. Zaten yenmek zorunda olduğu bir maça çıkıyor Atletico Madrid. Bence burada denenmesi gereken handikaplı Atletico Madrid galibiyeti. Diğer şeyler bence çok riskli kalır. Zaten Atletico Madrid'in yeneceğini bütün dünya tahmin ediyordur. Burada handikap maç sonu 1 zaten o yüzden de çok düşük arkadaşlar. Gelelim 483 kodlu Dortmund Kulüp Brugge maçına. Şimdi Dortmund Kulüp Brugge maçında arkadaşlar ben ilk maçı yorumladığımızda karşılıklı gol var demiştik Belçika'daki maçta. Orada maçın başında Kulüp Brugge çok kaçırdı. Dortmund'dan ikinci yarıda geldi her zaman olduğu gibi attı. Dortmund zaten çok golcü bir takım. Çok fazla gol atıyor. Özellikle kendi evindeki maçlarda inanılmaz gol atıyor ve ailece hücum ediyorlar. Defansı da bırakıp gidiyorlar arkadaşlar. Ve fark ederseniz çok gol de yiyorlar. Yani Dortmund gol yiyen bir takım ve çok gol atan bir takım. Ben burada tercih olarak 2.5 gol üstü düşünüyorum arkadaşlar. Tek başına bile Dortmund burada 3 tane gol atabilir yani. Belli olmaz. Öyle bir yapıya bir sahip. Zaten Kulüp Brugge de yardımcı olursa devam eder. Taraf bahisi oynayacak arkadaşlar. Zaten Dortmund'un yeneceğini bütün dünya tahmin ediyordur. O yüzden bir şey vermiyor arkadaşlar. En büyük sıkıntımız zaten artık son maçlara doğru oranlarla beraber favoriler arttığı için oranlar da düşüyor arkadaşlar. Kupon yapmakta o kadar zorlanıyoruz ki çünkü misli vermiyorlar. O yüzden alternatiflere kaymaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim 487 kodlu PSV Barcelona maçına. İlk maçta arkadaşlar böyle durgun başlayan maçtı. Ondan sonra Messi'nin bir tane free kick golü ve maç açıldı 4-1 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle çok 3-1 4-1 gibi gollü bir galibiyet geldi. Ben yine burada PSV'nin önünde iki tane hızlı uçurtması var arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı gidiyorlar ön tarafta. Yine ben burada şöyle düşünüyorum arkadaşlar. PSV ile Barcelona maçında yine 2.5 gol üstü denemekte fayda var. Yine burada da Barcelona tek başına maçı 3 farka götürebilir. Öyle bir yapıya sahip. Ama bence burada 2.5 gol üstü en ideal tercih gibi görünüyor. Zaten Barcelona'nın yeneceğini ne isteyenler de oynayabilir, yenecektir. Ama ben burada gol tarafındayım arkadaşlar. 2.5 gol üstü oynamakta fayda var diye düşünüyorum. Gelelim 488 kodlu Tottenham Inter. Yani arkadaşlar şimdi burada zor maç. Çok zor maç. Diğerlerini çok hızlı geçtik gördüğünüz gibi. Çünkü tahmin edilebilecek şeyler. Yani bunun dışında söyleyen arkadaşlar biraz kafadan sallıyor değil mi? Yani çok ince ayrıntılara girmiştir. Çünkü sonucu belli, bütün dünyanın oynayacağı şeyler. Yani bu 3 maçı zaten bir insan baktığında tık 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 bunları söyler. Önemli olan burada Tottenham Inter maçında nasıl bir reaksiyon göstereceğiz. Çünkü buradaki oranlar da yüksek. Şimdi Tottenham Inter maçında Inter yenmek zorunda olduğu bir maça çıkıyor ve ilk maçı 2-1 kaybetti. Yani burada aslında işin içine bir de avarajlar da giriyor arkadaşlar. İkili avarajlar, birbirlerine karşı olan avarajlar, biri daha çok atması lazım, biri daha çok yemesi lazım. Ama yapıya baktığımızda arkadaşlar Tottenham çok son zamanlarda formda. Yeniyor, golleri atıyor. Yani burada golden yana sıkıntı yok. Inter de savunma olarak çok güçlü ve hızlı kontrataklara çıkıyor fark ederseniz. Yani Inter kapandığı zaman açması da zor bir takım. Geçen hafta izledik Şampiyonlar Ligi maçında son dakikalarda 2 golle açabildi sırf şeyi. Yani ama tek kale maç oldu yani. Ama Chelsea maçında da çok rahat gitti. Mesela Tottenham çok karmaşık bir maç arkadaşlar. Ben burada Tottenham'ın yenmek zorunda olduğundan bu maçı maç sonu bir oynayabilirler arkadaşlar. Yani 1.55 1.60 gibi bir oran var. Riske gireceklerse girebilirler. Ama ben burada karşılıklı gol varı da deniyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol varın gelme ihtimali de var. Çünkü Inter de bu sefer saldıracaktır. Şimdi ilk maçta ben kafamda şöyle bir maç hayal ediyorum. Maç tempolu başlayacak. Tottenham bastıracak. Sonra bir gol bulacak. Sonra Inter diyecek ki ikincilik elden gidiyor diye bu sefer o bastıracak. Bu sefer de o gol bulacak. Benim kafamda böyle bir yani maçın hikayesi olacakmış gibi geliyor. Buradan karşılıklı gol var da çıkabilir. 2.5 gol üstü de çıkabilir. Maç sonu bir de çıkabilir. Ama benim kafamdaki yapı bu aralarında, bu hikayede bu 3 tercihten aralarında en çok benim karşılıklı gol vara gidiyor. Niye diyeceksiniz? Bir tane atar Tottenham maç başında illa atacaktır. Ondan sonra çünkü çok formda başladı ki Chelsea'ye 3 tane bir anda başladı biliyorsunuz. Ondan sonra devamında da Inter karşılığını verir. Benim tercihim burada arkadaşlar maç sonu oynamak isteyenler arkadaşlar Tottenham'ın yeneceği kendi evinde böyle bir maçta bence yenecektir diye düşünüyorum kendi evinde. Ve eğer buna inanmayıp yok çok zor ben karşıma almak istemiyorum diyen arkadaşlar da o zaman karşılıklı gol var oynasınlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim 484 kodlu Napoli Kızılyıldız. Burada Kızılyıldız geçen hafta bir sürpriz yaptı ama Liverpool sanki o maçı çok umursamadı gibi. Yani çok zor, daha doğrusu Sonradan açıldı gibi geliyor bana. Ya tamam biz bunları her türlü yeneriz moduyla gittiler. Bir de tam böyle derbi maçlarının arasındaydı o maç. Bence çok rölanti almadılar. Yani Kızılyıldız ben yine burada Napoli Kızılyıldız bence burada handikaplı yine geçer diye düşünüyorum. Çünkü Napoli'de Ancelotti var. Ancelotti de zaten tam bir Şampiyonlar Ligi uzmanı. Bu tarz şeyleri sever arkadaşlar. Yapacağı bence budur. Handikaplı Napoli deneyebiliriz. Gelelim 485 kodlu Paris Saint-Germain Liverpool maçına. Şimdi geçen maçta arkadaşlar 3-2 bitmişti. 4.5 gol altının oranı çok iyiydi. Yani herkese biz söylüyorduk yani 4.5 gol altı alın. Çünkü çok fazla üst veriyorlardı. Şimdi Avrupa'nın en iyi ofansif gücüne sahip takımı Paris Saint-Germain. Bu bir gerçek. Cavani, Neymar, Mbappe, Di Maria, ondan sonra daha da oyuncular var sayamadığım. Çok iyi bir ofansif gücüne sahipler. Yani Paris Saint-Germain'in gol bulamaması zaten çok garipsenir arkadaşlar. Ben burada Liverpool'un da Salah ve Mane ile yine gollere gidebileceğini düşünüyorum ve maçı bence hiç karşılıklı gol vardan ziyade 2.5 gol üstüne taşıyabilirler arkadaşlar. İlk maç zaten 3-2 bitmişti. Ama taraf bahisi olarak baktığımda ben şimdi burada şöyle düşünüyorum. İlk maçta bir hata yaptı hoca, Paris Saint-Germain hocası. 4 forvet çıktı ve bu 4 forveti ileride tuttu arkadaşlar. Orta sahaya çekti Di Maria'yı. 4 forvetli tuttu Liverpool'a ve sanki orta sahayı bomboş bıraktı. O kadar çok sağlam defansına güveniyormuş gibi. Liverpool'da çok kolay 3 tane gol buldu arkadaşlar. Maçı aslında orada 3-2 biten maçta Paris Saint-Germain'in orta sahasız çıkmasıydı. Di Maria'lı bir orta saha, üçlü orta sahada Di Maria'nın ne işi var yani arkadaşlar? Böyle bir sebepten dolayı maç üste gitti. Ama sanki orada 2 tane gol bulması bence yine aynı şekilde cesaretlendirecektir hocayı. Yine ben burada 2.5 gol üstü ideal tercihim olarak düşünüyorum arkadaşlar. Denenebilir. Ama taraf bahisi oynamak isteyenler bence bu sefer Paris Saint-Germain sanki bir tık daha önde gibi geliyor. Bir tık daha önde Paris Saint-Germain denemek isteyenler de deneyebilir. Çünkü artık oranlar çok düştü arkadaşlar. Riske girme zorundayız. Hangi şeyde riske gireceğiz? Yani bir şekilde bir yerde riske girip bir tane şeyi kuponumuza koymak zorundayız. İşte o tercihler de sizin arkadaşlar. Tottenham maç sonu 1 mi girersiniz? Paris Saint-Germain maç sonu 1 mi girersiniz? Oran yükseltmek için. Ya da iki tane ayrı kupon yapıp bunları mı koyarsınız? Ya da ben kuponlara yüklü giriyorum deyip bunlara direkt üst mü verirsiniz? Artık kararlar sizin arkadaşlar. Gelelim Lokomotif Moskova Galatasaray maçına. 468 kodlu. 468 kodlu Lokomotif Moskova Galatasaray maçında. Yani şimdi iki tarafta çok fazla eksik var. Çok fazla defansif hata yapıyor. Maça baktığımızda 2.5 gol altı maçıymış gibi geliyor. Ama Galatasaray bence burada yine Fatih Hoca bir reaksiyon gösterip ben burada Lokomotif'i yenmem lazıma gidebilir. Ondan sonra 2.5 gol altını bu zorlar arkadaşlar. Çok soğuk bir hava olacak Lokomotif Moskova'da, onu da söyleyelim.
Bu da maçın biraz geç ısınacağını şey yapar. Yani bir ilk 10 dakikası fazla tempo olacağını düşünmüyorum. Benim buradaki ideal tercihim oranları yükseltmek için 2-3 gol tercihinde kalacağım arkadaşlar. 2-3 gol. Zaten iki takımın defansları da sıkıntılı. Çok fazla hata yapıyor. Ben burada 2-3 gol tercihinde kalırsak bence en azından girdiğimiz riski bu maç için değer diye düşünüyorum. En azından 1.80 gibi bir oranı vardır. 1.75, 1.80 gibi bir oran vardır burada. En azından bu maçı bildiğimizde cebimize gelecek para en azından bir şeye değer arkadaşlar. Çünkü kalkıp da buradan 1.20, 1.30'dan da yatabiliriz. Çünkü çok sıkıntılı bir maç, eksikleri olan bir maç. İki tarafın defansif hataları var. Buradan 4 gol çıkacağını düşünmüyorum bu maçtan. O yüzden 2.5 gol altının oranı da çok düşük. 1.45. Ben burada 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim 486 kodlu Porto Schalke. Burada Schalke kapanacaktır arkadaşlar. Porto da açmaya çalışacaktır. Bu bir gerçek. Burada şöyle söyleyeyim ben. Sürpriz oynamak isteyenler için, sistem kupon oynamak isteyenler için maç sonu 0 düşünüyorum ben burada. Bu maç berabere bitecekmiş gibi bir his var içimde. Taraf bahisine hiç girmek istemiyorum. Beraberlik maçı gibi kokuyor. Yani Schalke'nin grupta iddiasını devam ettirebilmesi için burada bir beraberliğe yatabilir. Onun dışında arkadaşlar yani tabii Porto'da biraz rolantiye alabilir. Ben illa burada yenip bitireyim 1-0'a da getireyim diyebilir arkadaşlar. Ama ben burada maç sonu 0 ideal tercihim, pardon özür dilerim. Maç sonu 0 sistemciler için düşünüyorum. Ama ideal tercihim benim burada yine 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu maçtan da yine 4 golün çıkacağını düşünmüyorum ben. Yani Schalke'nin maçından çok böyle üste giden bir maç beklemiyorum. Zaten Schalke'nin maçları da çok gollü geçmiyor arkadaşlar. Eğer yine riske gireceksek burada 2-3 gole girmekte fayda var diye düşünüyorum. Gelelim, evet arkadaşlar 8 tane maç yorumladık. Biraz daha zordu sanki. Biraz daha zordu bülten. Çünkü oranlar daha da düşmüş. Tamam, bu kesin yener dediğimiz takımların oranları çok düşmüş. O yüzden handikaplara gitmek zorunda kalıyoruz. Diğer tarafta da artık rakipleriyle oynuyorlar. Orada da ev sahiplerine güveniyorum ben. Ev sahiplerine güvenmek zorundayız. Şampiyonlar Ligi'nde ev sahibi her zaman avantajlıdır. Alternatif olarak da eğer güvenmeyen insanlar, güvenmeyen arkadaşlar için de golleri söyledik. Ondan sonra Lokomotif Moskova Galatasaray 2.5 goller. Porto Schalke'de orayı da 2.5 gollerle geçtik arkadaşlar. Böyle 2-3 tane kupon yaparsak illa bir tanesi tutar diye düşünüyorum. Yani burada ideal tercihlerimiz bunlar. Bu şekilde yapmakta fayda var diye görüyorum. Ki güvenim de biraz yüksek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Gollü maçlar bekliyorum. Güzel maçlar bekliyorum çarşamba günü. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar arkadaşlar.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.